Selamlar dostlar. Kısa bir aradan sonra yine birlikteyiz. Gene dop dolu bir video ile karşınızdayım. Gündem oldukça yoğun ve dolu. Elbette her zaman olduğu gibi düz bir bakış açısı yerine gündem gelişmelerini otopsi masasına yatırıp birlikte içini inceleyeceğiz. Vakit kaybetmeden gündem maddelerine bakalım. Elbette ilk sırada İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin helikopterine yapılan sabotaj saldırısı ile öldürülmesi. Evet, özellikle kaza demiyorum, sabotaj vurgusunu yapıyorum. Suudi Arabistan'da Prens Selman'ın emriyle gerçekleştirilen ve dünyayı şok eden defile. Ama bundan daha önemlisi bu defilenin neden ve hangi amaçla yapıldığı. Elbette diğer haber kaynakları gibi biz bu işin kadın bedeni üzerinden yapılan magazin kısmıyla hiç ilgilenmiyoruz. Suudi Arabistan topraklarında düzenlenen bu defilenin asıl amacını açıklıyoruz. Son olarak da yaklaşmakta olan Büyük Dünya Savaşı ve Türkiye'nin buna hazır olup olmadığını otopsi masamıza yatırıyoruz. Videomuza başlamadan önce sizlerden birkaç saniyenizi ayırarak videoyu beğenmenizi ve kısa da olsa bir yorum yazmanızı rica ediyorum dostlar. Malum YouTube algoritması videoyu ancak bu şekilde öne çıkartıyor. Yapanlara da şimdiden samimi teşekkürler. İçinde bulunduğumuz 2024'le birlikte dünya genelinde oldukça sıcak ve gerilimli günler yaşanıyor. Gözler zaman zaman farklı coğrafyalara kaysa da içinde bulunduğumuz coğrafyada yaşananlar halen tüm dünya için birinci sırada önem arz ediyor. Elbette bugünün en flash haberi ise İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin helikopterine gerçekleştirilen sabotaj. Basınımızda, daha doğrusu ana akım basınımızda yer alan haberlerin hepsi yine tek bir kaynaktan alındığı için tamamında bunun kaza olduğu yazıyor ama her aklı başında ve özellikle bölge coğrafyasını yakından takip eden herkes için bu kabul edilebilir bir açıklama değil dostlar. Haydi önce bu helikopter kazasını, yani suikast sabotajını otopsi masamıza yatıralım. İran Cumhurbaşkanı Reisi Doğu Azerbaycan eyaletinde baraj açılışına Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev ile birlikte katıldı. Reisi ve Aliyev iki ülke sınırında Aras Nehri üzerinde Kız Kalesi ve Hudaferin barajlarının açılışlarını yaptı. Cumhurbaşkanı Reisi açılış için yaptığı konuşmada iki önemli projenin açılışlarını yapacaklarını belirterek bu projeler İran'la Azerbaycan'ın bu gibi çok önemli büyük projeleri birlikte hayata geçirebileceğinin göstergesidir dedi. Sıkıntı zaten bu açıklamadan sonra başlıyor. Bazıları bizim bir araya gelmemizi ve ortak başarılarımızı hoş karşılamıyor fakat bunlar bizim için önemli değil. Önemli olan ülkelerimiz, devletlerimiz ve halklarımız için iyi olanı hep birlikte hayata geçirmiş olmamız şeklinde konuştu.
Bu söylediğim kelimeleri lütfen unutmayın, bunu detaylandıracağız. Törenin ardından bölgeden ayrılan Reisi'nin helikopterinden dün saat 13.30 gibi haber alınamadı. Basınımızda çıkan neredeyse bütün haberlere baktım, bir tanesinde bile düşen helikopterin marka ve modeli yer almıyordu. Bir kaza olduğunda normal şartlarda ilk önce o helikopter, uçak ya da markası neyse modeli yer alır, değil mi dostlar? Düşen, daha doğrusu sabotaja uğrayan helikopterin markası Cessna TTX. Bunu helikopterin fotosunu Google'dan arayarak buldum. İsteyen herkes de kolaylıkla ulaşabilir. Peki bunu neden yaptım? Helikopterin özelliklerine bakmak için. Bu helikopterler gece görüş sistemlerinin yanı sıra çok gelişmiş uydu navigasyon sistemleri ile de donatılmış durumda. Yani tamamen kör bir uçuş sırasında bile uydu navigasyon bilgileriyle kusursuz bir uçuş yapabiliyorlar. Bu uçuşta 3 tane helikopter var ama hiçbirisine bir şey olmuyor. Cumhurbaşkanını taşıyan helikopter kazaya uğruyor. Evet dostlar, helikopterle ilgili genel teknik bilgiyi verdikten sonra hemen ikinci önemli sorumuzu soralım. Bu suikast veya kaza kimin işine yaradı? Bu sorunun yanıtı da oldukça önemli ki buna biraz sonra değineceğiz. Şimdi gelelim benim suikast olarak adlandırdığım sabotajı kimlerin gerçekleştirebileceği sorusunu irdeleyelim. Elbette havacılıkla ilgisi olanlar biliyordur ama ben bilmeyenler de olduğu için yine de biraz teknik bilgi vermek istiyorum. Helikopterler ve uçaklar her uçuş sonrası hangarda konunun uzmanı mühendisler ve teknik ekip tarafından özel kontrole alınırlar ve deyim yerinde ise uçuş öncesinde vidalarına kadar kontrol edilirler. Tabii bu bahsettiğim sivil havacılık kriterleri, askeri helikopterler ama çok daha önemlisi devlet başkanlarını taşıyan helikopterler kesinlikle çok ama çok daha titiz ve hatayı asla tolere etmeyen bir mekanizma tarafından kontrolden geçirilirler. Üstelik burada İran'dan, yani idam cezasının hala aktif olarak uygulandığı ve her yıl yüzlerce idamın gerçekleştiği bir ülkeden bahsediyoruz. Hangi mühendis veya teknisyen sonucu muhtemelen idamla sonuçlanacak bir eksik kontrol yapma riskini göze alır sizce? Bunun yanıtını hepimiz biliyoruz, tabii ki hiçbiri. O zaman buradan vardığımız ana sonuç şu: helikopter uçuş öncesinde mekanik ve elektronik olarak kusursuzdu. Yani olması gerektiği gibi. Gelelim hava muhalefeti kısmına. Bugün değil devlet başkanları, en sıradan bir vatandaş bile elindeki cep telefonuyla bölgesel tüm hava şartlarına bakarak evden çıkıyorken, nükleer teknolojiye sahip bir ülkenin cumhurbaşkanının ekibi bu hava şartlarını bilmiyor muydu?
Elbette yine basında yer alan haberlerde bir Allah'ın kulu bile İran'daki en önemli güçlerden birisi olan İran Devrim Muhafızlarıyla İran Cumhurbaşkanı Reisi arasında yaşanan büyük gerilimden bir haber. Çünkü bizim basınımızda buna yer verilmiyor. Sipah yani İran Devrim Muhafızlarının resmi web sitesinde geçtiğimiz hafta Reisi için oldukça sert bir eleştiri yayınlanmıştı. İran Devrim Muhafızları İran'ın düşmanı saydıkları Aliyev ile Reisi'nin yakınlaşmasından duydukları rahatsızlığı tehditvari bir üslupla duyurmayı tercih etmişti. Gelelim bu kaza veya suikast en çok kimin işine yarıyor sorusunun yanıtına. Tabii görünürde akla gelen ilk ok elbette ki İsrail'i gösteriyor. Ama şahsi görüşüm bu suikastle İsrail'in hiçbir alakasının olmadığı. İsrail böyle bir suikasti tek başına yapabilecek bir güce sahip değil. ABD desteği olmadan da yapması imkansız. Burada sorgulanması gereken devrim muhafızlarından hangi elitlerin ABD ve bağlı kuruluşlarıyla olan ilişkileri. Söylediklerim size abartılı mı geliyor? Unutmayın, geçmişte Şah Rıza Pehlevi devrilirken İran İslam Devrimi ABD ve İngiltere eliyle tasarlanmış, finanse edilmiş ve hayata geçirilmişti. Devrim sonrası Hümeyni ABD ve İngiltere'yi düşman ilan ederek topraklarından çıkarttı ama o kısımla ilgili de halen yanıtlanmamış onlarca soru bulunuyor dostlar. Her ne kadar ilk resmi açıklamalar şu an bunun bir kaza olduğu üzerine olsa da muhtemelen yakın zaman içerisinde bu ölüm sonrası yaşanacak güç değişimleri ve gelişmeler asıl failleri ortaya çıkartacak. Konuyu kapatmadan önce de Habat sayfalarında duruma sevinenlerin çok olduğu ve İran'ın bölüneceğine dair yorumların başladığını belirtmekte fayda görüyorum. Halen Habat'ın ne olduğunu bilmiyorsanız lütfen Google'da bir araştırma yapın. İran-Azerbaycan ilişkileri ve İran'ın bölünmesiyle ilgili de bir video için hazırlığa başladığımı belirtmek istiyorum sevgili dostlar. Evet, Suudi Arabistan'da bir defile düzenlendi ve özellikle Suudi Arabistan imajına oldukça ters düşecek şekilde kadınların omuzları ve göbekleri açıkta kalan kıyafetleri taşıyan modeller bütün dünyayı hayretler içerisinde bıraktı. Bu defileden daha önce de Suudi Arabistan dünyaca ünlü pop ve rock gruplarının da sahne aldığı çok büyük bir festival düzenlemişti ve elbette modellerin omuz ve göbekleri açık dolaştığı bir defile çok daha fazla ilgi çekti. Şimdi müsaadenizle biraz ezberlerinizi bozmak istiyorum. Suudi Arabistan denilince hepimizin aklına ilk gelen imajlar malum tabii ama Suudi Arabistan 1979'a kadar tıpkı diğer körfez ülkeleri kadar modern bir ülkeydi sevgili arkadaşlar.
Ta ki Suudi Arabistan'ın kaderini değiştiren Kabe baskınına kadar. Evet, yanlış duymadınız, 1979'daki Kabe baskınına kadar Suudi Arabistan kadın spikerlerin TV'de haber sunduğu, kadınların araba kullanabildiği ve sosyal hayatın içinde olduğu bir ülkeydi. Mesih olduğuna inanan El-Uteybi adındaki bir meczup ve müritleri tarafından gerçekleştirilen bu kanlı baskın sonrası Suudi Arabistan'ın çehresi birden değişerek radikalleşti. Prens Selman daha iktidarı ele geçiremediği yıllarda verdiği röportajlarda bundan duyduğu sıkıntıyı birçok kez dile getirmişti ve Kabe baskını öncesindeki Suudi Arabistan'ı özlediğini defalarca söylemişti. İşte bu müzik festivalleri ve moda defileleri Prens Selman'ın Vizyon 2030 projesinin, yani Suudi Arabistan'ı dönüştürme hareketinin sadece küçük bir parçası. Hatırlatmakta fayda görüyorum dostlar, Suudi Arabistan 2024'ün ilk günlerinde de BRICS üyesi oldu. Çin ve Rusya ile dolar olmadan kendi para birimleriyle ticarete hazırlanıyor. Ukrayna konusunda da Amerika Birleşik Devletleri'ni oldukça kızdıran açıklamalar yapıyor. Bunlara tabii ki şaşırmıyoruz. Bu güç ve eksen kaymalarının hepsi her zaman belirttiğim gibi artık ilk kıvılcımlarını çakmış olan sistem değişikliğini gösteriyor. Tabii her zaman olduğu gibi troller ve cahiller yine yorumlarda coşacaklar. O yüzden yorum kısmına Kabe baskını ile ilgili detaylı bilgi içeren bir link bırakıyorum. Merak edenler açıp okuyabilir. Evet dostlar, hem bölgesel hem global gelişmeler aslında Rusya-Ukrayna savaşı ile başladığı varsayılan ve giderek genişleyeceği artık netleşen dünya savaşına ülkecek ne kadar hazırız? Elbette herkes gibi bu sorunun yanıtını ben de sizler gibi çok düşünüyorum ve çeşitli analizler yapıyorum. Bana göre İran'a yapılacak operasyonda işgal planından vazgeçilerek bölmeye yönelik bir harekete geçildi. Dün reisinin uğradığı suikast bunun en belirgin ibaresi. ABD ve İngiltere'nin Ukrayna'da tüm hesapları alt üst olduğu için yaklaşan Çin-ABD savaşında da güç kaybı yaşamamak adına İran operasyonunu rafa kaldırmak zorunda kaldılar. Elbette Orta Doğu'da bir Kürt devleti planı halen aktif ve bunun için çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. DEM Partili yöneticilere verilen hapis cezaları ise ne yazık ki ülke içinde hoş olmayan sonuçlar yaratmaya gebe. Ama bu hapis cezalarının ileride pazarlık konusu olarak değişmesi veya ortadan kalkma ihtimali de gayet mevcut. Tıpkı 28 Şubat generalleri gibi. Unutmayın, üst akıl hem iktidarı hem muhalefeti dizayn edebilen bir yapıya sahip. CHP lideri Özgür Özel de geçmişte bununla ilgili olarak konuşuyordu ama bugünlerde çizdiği tablo neredeyse geçmişte söylediği sözlerin sağlaması olarak karşımıza çıkıyor. Bizim için en büyük risk İran'a karşı yapılacak bir operasyonda olaya dahil olmamızdı. Dün itibariyle bu riskin ortadan kalktığını düşünüyorum. Elbette Orta Doğu'da her an her şey olabilir, bunu da unutmamak lazım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın dostlar.